Ulaştırsana. Bunları besleme odağı yapsana. De, belediyelerine talimat versene. Hayvanseverleri gariben görünce onlar suçlu mu? Terör mü? Terörist mi bunlar? Bunlar terör mü? Terörist mi? Bunlar ne etti? Ananıza, bacınıza, karınıza, kızınıza bir şey mi etti? Evinize girdi, dolarınızı, markınızı mı aldı? Ne aldı? Bunlar ö- öteyi beteyi çaldı, çarptı. Gemi yatma aldı, katma aldı. Ayıp! Çok ayıp! Çok ayıp! Yana görme, gözüme görükmeyin. Gözüme görükmeyin. Ben size onu diyorum. Gözüme görükmeyin. Bak burada belediyelerin toplarken, ederken görürsem affetmem. Ölümüne. Ya öldürüyorum ya ölürüm. Ya öldürüyorum ya ölürüm. Ben buradayım. Gel. Gel. Vallahi yüz bir senede cezaevinde yatsam lafımın arkasındayım. Size sana söylüyorum. Ayıp ya. Yatsanız bassın. Sizin kardeşim uğraşacak bir şeyiniz yok mu ya? Sizin başka işiniz yok mu? Türkiye millet açlıktan ölüyor. Başka yok mu? Ne yapacaksın kediyi köpeğe? Vatandaşımız. Vatandaş bunlar etmemiyor. Tecavüz ediyor. Kulağını kuyruğunu kesiyor. İpe bağlıyor, kafa kırıklığa yemek aş vermiyor. Oradan sonra kimse bir su koymuyor. Koyduğum pet kapları toplayıp atıyor, kırıyor. Bu çocukları dövüyorlar, öldürüyorlar, diri diri gömüyorlar. Yazık günah değil mi? Yazık günah değil mi? Günah! Ben bir cahil kadın biliyorum da okumuş adam, mürekkep yalamış adamlar oraya sizi koymuşlar. Ama Avrupa ülkesine vallahi sizi hayvan haklarına şikayet edeceğim ben bu Türkiye'yi. Ha, siz göreceğiniz. Ben vallahi toprağın altında bilen haberim olacak, başınıza ne gelecek bilmem. Yani günahlar şunlara bir bakın arkadaş, şunları nasıl tutacaksın hadi böyle nereye götüreceksin arkadaş bunu, nasıl tutup götüreceksin? Nereye koyacaksın arkadaş bunları? Bunları nasıl yok edeceksin? Allah da sizi yok etsin be!